Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece patates ve bir kremayla harika bir yemek yapacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi patateslerim 4 adet ve onları ince bu şekilde küçük küçük kesiyorum. Bu yemeğimiz hem çok lezzetli hem de çok kolay ve az malzemeyle yapılan bir yemek. Kısıtlı zamanlarınızda harika bir yemek olarak sunuma hazırlayabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok basit olduğunu söylemiştim. Hemen borcamımızın içerisine patateslerimizi alıyoruz. Ve üzerine 200 miligram kadar kremamı ekliyorum. Ve arzuya göre baharatları istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben kekik, pul biber, karabiber ve tuzunu ilave ediyorum. Başka bir baharat kullanmıyorum. Ve yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Ve üzerine pişirme kağıdı koyduktan sonra fırınıma pişirmeye götürüyorum. Ve üzerine kaşar ekleyeceğim için kaşarımı rendeliyorum. Ve 25 dakika kadar pişirdim. Yazılıda gördüğünüz gibi ve üzerine çıkartıp üzerine kaşarı da ekliyorum. Ve kaşarımız kızarıncaya kadar tekrardan fırınıma koyuyorum.
Oldukça iştah kabartıcı değil mi arkadaşlar? Ben sürekli kısıtlı zamanlarımda yaptığım benim kurtaran bir yemek. Üzerine de güzel seviyorsanız maydanoz ekleyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda ve paylaşımlarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Afiyetler olsun.